Ben de size zulmetmemek için
Zulüm değil lütuf olur hocam.
Turgut Bey'in on beş dakikasına katılanlar el kaldırsın. <laughs> Çok teşekkür. Şeyin güzel Türkçe kullanan Orhan Seyfi Orhon da bütün şiirleriyle Türk şiirinin ondan büyük şairi yoktur diye mübalağa yapmıyorum. Sade iyi şairdir, biraz haksız yere unutulmuştur siyasi sebeplerle. Menderes'in parlamentosunda mebus olunca Yusuf Ziya Ortaç gözden düştü ama içeri girmedi. Faruk Nafiz Çamlıbel'e Yassıada'ya gitmek çok ağır geldi. Gitti çünkü son devir meclisinde yirmi yedi Mayıs'tan önce milletvekili olan iki şair Orhan Seyfi Orhon'la e, Faruk Nafiz Çamlıbel. Faruk Nafiz bunu unutmadı. Birkaç sene sonraki ölümüne kadar hüzünlü, sessiz durdu. Orhan Seyfi Orhon unuttu ama o unutuldu. Biraz gerici, muhafazakar, ırkçı, Turancı gibi damgalanmalarla, halbuki Türkçeyi çok güzel siyasi değerlendirmeler ayrı. Orhan Seyfi Orhon'un şiir dilindeki Türkçe çok güzeldir. bin dokuz yüz yirmi beş, daha harf devrimine üç sene var. Arap harfleriyle basılan Fırtına ve Kar'da bugünün Türkçesiyle çok güzel bir şiir. Bütün şehir nihayetsiz bir nur içinde. Kış mehtabı daha parlak, daha lekesiz. Ne buluttan bir eser var ne bir küçük iz. Gülümsüyor gibi sema sürur içinde. Bu saatte kesilmemiş henüz gözyaşım. Pencerenin kenarına dayalı başım. En küçük bir teselliden, ümitten uzak, hep o eski günlerimi hatırlayarak ben sabahı bekliyorum fütur içinde. Fütur derin keder, yeis demek. Ankara'nın veya İstanbul'un bilmiyorum. Orhan Seyfi Orhon bin dokuz yüz yirmi beşte neredeydi? Bir kış akşamını düşünelim. Karsız ama bütün sema bir nihayetsiz nur içinde. Kış mehtabı daha parlak, daha lekesiz. O dertler içinde sabahı bekliyor bir koltukta oturarak. Bütün şehir nihayetsiz bir sur içinde. Karşı evler bir saadet yuvası yine. Ayın beyaz ışıkları dolmuş içine. Şimdi çiftler uyuyorlar bu nur içinde. Şu saatte sade bir ben tek başınayım.
Bu, ben ya Rabbi bu uzlette nasıl yaşayayım? İşte burası çok enteresan. Çünkü bin dokuz yüz yirmi beşte ihaneti görülen bir sevgiliye böyle hitap edilmezdi. Bir ben vurdum, bir de yer çarptı denebilirdi. Bakın ne diyor. Düşünmeden ayrılığın nihayetini, hissettiğim dakikada ihanetini, seni nasıl terk etmişim gurur içinde. Bütün şehir nihayetsiz bir nur içinde, yıldızlardan görünmüyor semada eser, salmış uzak alemlere gizli akisler, birer katre ziya gibi billur içinde. Artık dinse başımdaki şu zehirli sam, sam sam yeli demek, şu saatte gözlerimi biraz kapasam, düşünecek değil miyim seni yarında? Söyle kimi görüyorsun rüyalarında? Eminim ki uyuyorsun huzur içinde. Hem Türkçe güzel, hem de çok enteresan bir nokta var. Düşünmeden ayrılığın nihayetini, gördüğüm dakikada ihanetini, seni nasıl terk etmişim gurur içinde. O sırada değil, şimdi de ne kadar cinayet, kadın boşanma cinayetleri, aşk cinayetleri işleniyor. bin dokuz yüz yirmi beşte bu kadar medeni bir anlayış. Nesimi, kâmetine elif diyen gör ne uzun hayal eder. Her ki diler visalini arzuyu muhal eder. Senin boyuna elif harfine benzeten, boşuna boş bir hayal eder. Elif harfi senin boyun kadar endamlı ve güzel yapılı olabilir mi? Ama burada günaha girmiyor. Elif Allah kelimesinin ilk harfidir. Mutasavvıflar elif harfine çok önem verir. Ama Nesimi'nin kendi mutasavvıf, bu yazdığı da gözüne kestirdiği Halepli bir kız değil, gene ilahi aşk şiiri. Onun için bunu söylemekle günaha girmiyor. Kâmetine elif diyen zaten yazdığı ilahi aşk şiiri, bedeni aşk şiiri değil. Kâmetine elif diyen gör ne uzun hayal eder, her ki diler visalini arzuyu muhal eder. Boş işler, sana ulaşmak bizim için mümkün değil. Boş arzu eder, hayali arzu eder. Taşlıcalı Yahya, Medet medet bu cihanın yıkıldı bir yanı, ecel celalileri aldı Mustafa Hanı şiirini kellesini ortaya koyup yazıyor. Çünkü Rüstem Paşa değil böyle uzunca bir mersiye yazmak, bir cümle söyleyenin boynunu alıyor. Rüstem Paşa baştayken Şehzade Mustafa'yı da onun entrikaları Hürrem Sultan'la beraber olarak ortadan kaldırmışken bu acıklı mersiyeyi yalnız Osmanlı şairlerinden Taşlıcalı Yahya yazıyor. Bimaram ey, bu o mersiye değil. Bu Taşlıcalı Yahya'nın başka lirik bir şiiri. Bimaram ey ecel bu gece bekle yanım al. Ruzi firakı dilberi gösterme canım al. Ey murgi kuyi yar, ol kaşları kemana ilet bir nişanımı. Ey mürgi kuyi yar, ölecek üstühanım al. Ey yarimin oturduğu semtin kuşu, benden o yare bir haber götür. Sana mükafat edecek bir varlığım yok. Benim ölümümü bekle, bir kemiğimi al. Sana mükafatım o olsun. Taşlıcalı Yahya'nın bu şiiri bana Taşlıcalı Yahya'nın olduğunu bilmeden çok etki etmişti. Çünkü Reşat Nuri, Reşat Ekrem Koçu bir gazete tarih yazısında üçüncü Murat öle, öleceğini, artık bu sabaha çıkmayacağını anladığı ağır hastalık devrinde Sepetçiler Kasrı'na yakın olan Topkapı Sarayı'nın Sirkeci Eminönü Denizi'ni seyreden bölümünde, demiryolunun öbür tarafında, Sepetçiler Kasrı'nın yanında bulunan kasırda bir akşam kahvesi içiyor. Sonra ben çok fena e, şeyi çağırıyor. Sarayın saz takımını bulun diyor. Ben artık bu geceyi çıkaramayacağım. Bana bir bimaram ey ecel. Ey ecel, bu gece yanımda refakatçi olarak, nöbetçi olarak sen bekle. Bimaram ey ecel, bu gece bekle yanım al. Ruzi firakı dilberi gösterme, canım al. Ben de bu güfte kimindir acaba diye senelerce bekledim. Okuduğum yıl bu yazıyı bin dokuz yüz ellili yıllar.
Bulduğum yıl rahmetli Çavuşoğlu'nun Taşlıcalı Yahya Divanı neşrettiği yıl. Eve geldim, ilk şiir bu karşıma çıktı, hemen buldum. Demek üçüncü Murat zamanında yazılmış bu şiiri o kadar güzel buluyormuş ki o devirde bir şiirin bestelenmesi şart değil. Saz takımı çağrılınca bu şiir şimdi İran'da olduğu gibi Hafız'ın şiirlerinin bestelenmesi şart değil. Ezanı çeşitli makamlardan okumak gibi gazeli saz takımı istediği şekilde gazel bir, bir makama uydurarak okuyor. Demek ki üçüncü Murad'ın ok-, dinlemek istediği bir beste değilmiş. Taşlıcalı Yahya'nın bu güzel gazelinin ertesi günde ölüyor zaten üçüncü Murat ve yerine şehzadelerinin büyüğü geçiyor. Bakiye'den bir örnek verelim, onun da hatırını almadan ol. Erdim, erdim figanuzar ile ol asitane ben, çıktım kemendi nale ile asumane ben. Kanuni de böyle bir şey söylüyor. Eski şairlerimiz göğe doğru bir ah dersek, Allah'a doğru, asumana doğru o ah feryadı yükselirken onu halat gibi kullanıp daha yakından yalvarmaya ahımızın kemendiyle göğe çıkabiliriz diye böyle güzel benzetmeler yaparlar. Baki de Erdim, Kanuni'nin de buna benzer aynen bir benzetmesi var. Erdim figanuzar ile ol asitane ben, çıktım kemendi nale ile, inleyiş kemendiyle asumane tırmandım. Lulu dişin gamıyla sirişkim güherlerin, dizdim ümit riştesine dane dane ben. Senin inci gibi dişlerini hayal edip o kederle gözyaşlarımın incilerini ümit ipliğine sıra sıra dizdim. Senin inci gibi dişlerini hayal edince yapacak başka bir çarem yok. Ben de ümit ipliğini elime aldım. Gözyaşlarımdan inciler döktüm, onları dizdim. Senin dişlerini seyredemeden gözyaşlarımı seyrettim. Hayali, gehi zehrabı gam geh meydeyu huni ciger çektim. Muhabbet bezmini hemdem olalı gör neler çektim. Dilü can geçmesin bizden deyu gördüm figan eyler.
Gelirken karşıdan tiri kazaya ben siper çektim. Çok başarılı bir gazel. Ee, zaten ciğer geçen şiirler insanların içinde, Türkiye'de ciğer kelimesi Fars şiirinden geçerek çok fena yer etmiştir. Hafız-ı Şirazi de ciğer kanını ciger diye telaffuz ederek çok kullanır. Divan şiiri de Hafız'ın ve diğer İran şairlerin etkisiyle ciger kelimesini çok iç yakan şekilde kullanırlar. Ee, Fırat Bey daha iyisini hatırlar. Girifzen Asım Bey'in bir zahmıcı, her zahmı cihan ciger suze devakar aranılmaz, açsam da ciğergahımı yare yaranılmaz. Tavsiye ederim, YouTube'a girme alışkanlığı varsa bu akşam bir açsam da ciğergahımı yare yaranılmazı dinleyin. Girifzen Asım Bey'in bestesi. Gehi zehra gam, bazen gamın, kederin acı suyunu içtim. Geh meydeyu huni ciger çektim. Bazen kendi ciğerimden kan döktüm. Kırmızı şarap yerine, mey yerine kendi ciğerimin kanını kadehe koyup çektim. Muhabbet bezmine hemdem olalı gör neler çektim. Ben sevgi aşk meclisine üye olalı, sevgiye abone olalı bak neler çektim. Dilü can geçmesin bizden deyu gördüm figan eyler. Benim gönlüm, yüreğim ve beynim, ruhum gördüm ki kader oku bize saplanmasın diye kendilerini koruyor. Yani bir üçleme kelime oyunu yapıyor. Kendi gönlü ve canı da kendisi. Ama onları küçümsüyor. Benim gönlüm ve ruhum Allah'ın gönderdiği kaza okunu, kader okundan sakınmaya çalıştığını görünce ben o okun karşısında bedenimle dordum, kendimi onlara siper çektim diyor. Dilü can geçmesin bizden deyu gördüm figan eyler, gelirken karşıdan tiri kazaya ben siper çektim. Ben siper oldum ki benim ruhum ve canım ağlıyordu onları korumak için. Ama gene aynı kapıya çıkıyor. Seriri aşkı oldum Vamuku Ferhad-ı Macnun'la, düzüp divaneler alayını ben dahi er çektim. Burada bitirelim ki hurufiliğe de uyalım. Huruf